Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle İNVEO Yatırım Holding'i inceleyeceğiz. Inveo'nun bu 10 gün içerisinde çok agresif bir yükselişe geçti. Bir bakalım neden yükseldi, o niye yükseldi. Şimdi Inveo'nun şeyine baktığımız zaman, finansal şeylerine baktığımız zaman burada son şimdi brüt kar marjında net çeyrekte 100 bin, bakın 6. ayda 60 bin, 9. ayda 100 bin gelmiş ve öz sermaye karlılığı da 121 olmuş. Gerçi 6. ayda daha güzel gelmiş bu. Burada biraz düşmüş. Ama büyük ihtimalle bu son 12. aydaki bilançoda güzel gelecek ki bu hisse buralara kadar çıktı, yükseldi. Şimdi öz sermaye karlılığına ben her zaman bakıyorum. Biliyorsunuz her hissede bakıyoruz. Bakın nerelerden yükselmiş. 2016'da 1.36'ymış. Fiyat 26 liraya kadar gelmiş. Yani bayağı bir yükseliş var. Şimdi bakalım ne olur bu hisse. Şimdi grafikte bakalım. Grafikte pazartesi günü 77.90'da kapattı. Son güzel bir mum yaptı burada. Şimdi baktığınız zaman bu hisse nerelerden gelmiş arkadaşlar? Aslında bayağı yükselmiş bu. Bu hisse 27 liralardan gelmiş. Aralıkta 1 Aralık'tan ocağın bugün ayın kaçı? 17'si 77, 70, 80 liraya kadar çıkmış. Nereden baksanız bir 50, yani bir 50 lira kazandırmış. Aynen bir 50 milyon bir kazanç var. Yani güzel bir kazanç yapmış aslında bir ayda. Yani bu hisse buraya kadar gelmesi bile zorluksuz bir şekilde düzeltmelerle gelmiş bakın. Doldura doldura gelmiş. Ve bundan sonra ne olur? Evet, bundan sonra hisseye baktığımız zaman hissenin bazı anlaşmaları da var. Onu siz araştırın kaplarda bazı şirketlerle. Büyümeye açık bir şirket. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim ilk önce. Burada anlattığımız bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye de portföy danışmanlığı yapmıyoruz. Yani burada kendi görüşlerimizi söylüyoruz. Al sat tut tavsiyesi de vermiyoruz. Bu borsa eğitim amaçlıdır bu yayınlarımız bizim. Şimdi tekrardan dönelim. 77.90'dan kapatmış. Yukarıda bizim 82-85'lik bir direncimiz var. Bu direnç geçtiği takdirde yukarıda 97'leri kadar bulabilir bu hissemiz. Yani yüzü üçlü rakamları geçebilir arkadaşlar. Bu önümüzdeki günlerde ben kendi görüşümdür bu. Üçlü rakamları geçecektir İnveo. Benim yukarıdaki bakın burada kırmızı okta gösterdiğim 110 liraya kadar Uzun vadede yani hemen alıp da çıkacak diye demiyorum. Burada pazartesi bir düşebilir. Bakın pazartesi benim öngörüm 68 lira var burada. 68-70 arasına kadar geri çekilme de olabilir hissede. Ama hisse bakın yükseliyor, bir düzeltme yapıyor. Yükseliyor, düzeltme yapıyor. Yani hisse güzel çıkıyor. Şu anda çıkış olarak da güzel. Doldura doldura çıkıyor. Dediğim gibi burada 82 liraya geçtiği takdirde yukarıda hedefi 97 liralardır. Oraları görecektir ve uzun vadede de benim Ocak ayın sonu Şubat'ta bulabilir. Şubat ortasında bulabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. 110 lirayı bulacaktır. Yani benim öngörüm 110 lira. 110 lirayı geçme ihtimali var. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.